Herkese merhabalar. Bugün yine ahşap meraklıların bana en çok sorduğu sorulardan biri olan ahşaplarınızı neyle renklendiriyorsunuz, hangi malzemeleri kullanıyorsunuz gibi soruların yanıtı için buradayım. Ve bugün hem onun tekniklerini anlatacağım hem de nasıl yapıldığıyla ilgili pratik bilgiler vereceğim. Şimdi isterseniz malzemelerimi tanıtayım, daha sonra yağlama işlemine başlayalım. Hadi. Evet, malzemelerimi ayarladım ben. İsterseniz size ilk önce gerekli malzemeleri tanıtayım. Sonra zaten hemen uygulamaya geçeceğiz. Bize ahşabımızı yağlamak için ne gerekli ilk önce? Ahşap yağı gerekli. O da burada. Şimdi size ahşap yağı ile alakalı başlamadan önce kısa bilgiler vereceğim. Ahşap yağımız, ahşap yağımızın yanında onun daha sertleşmesini ve suya ve diğer etkenlere karşı korumasını sağlayan sertleştiricimiz yanımızda. Ellerimiz kirlenmesin diye eldivenimiz. Burada da çok önemli olan bezimiz var. Bunu siz tabii bu bezi her yerde bulamayabilirsiniz. Bu bezi cila bezi diye geçiyor. Normal bezlerde, penye bezlerde de kullanabilirsiniz. Spatulamız. Spatulamızı da hangi koşullarda, nerelerde kullanacağımızı onu anlatacağım. Burada da rulomuz var. Yani spatulanın ve rulonun ayrı ayrı kullanıldığı yerler vardır. Az sonra da o bilgileri vereceğim. Ve zımpara, ahşaplarınızı yağlamadan önce farklı ölçülerde, farklı kalınlıklarda zımparalar kullanmanız gerekli. Çünkü ağacın yüzeyini tamamen pürüzsüz bir hale getirmenizde fayda var diye düşünüyorum. Onun haricinde de sertleştirici veya karıştıracağımız böyle herhangi bir plastik kaplar veya plastik bardaklar olabilir. Kullanacağımız malzemeler bunlar. Tabii çok da güzel bir ahşabınız olması lazım. Yağlamaya değer, işçiliği güzel bir ahşap olmadan bu malzemelerin hiçbirisi hiçbir işe yaramaz. İsterseniz şimdi size piyasadaki satılan veya sizin ulaşabileceğiniz yağlardan bahsedeyim. Hemen uygulamasına geçeceğim. Piyasada birçok ahşap yağıyla karşılaşabilirsiniz. Google'a arattığınızda da bunları bulabilirsiniz. Doğal ahşap yağları vardır, tik yağı vardır, kenevir yağları vardır. Bunları ahşaplarınızda kullanabileceğiniz ürünlerdir. Ama bunların içerisinde tabii çok farklılıklar vardır. Dış mekan yağları da vardır. Bu da yine farklı yağlardan biridir. Piyasada kullanmış olduğumuz yağlarda en önemlilerinden biri doğal ahşap yağlarıdır. Bizim kullandıklarımızda renklendirici özelliği de vardır. Örneğin tik yağını veya kenevir yağını kullandığınızda ürünlerinizi renklendirmekten ziyade ahşabın ham halini sadece biraz farklı bir boyuta çekmiş olursunuz. Bizim kullandığımız yağlarda ise şöyle bir durum oluşur. Ahşaba efekt verebilirsiniz. Örneğin piyasada satılan tik yağı ve diğer ürünlerde normal ham bir ağacın üzerine uyguladığınızda sadece kendi rengini ortaya çıkaracak bir aksiyon yakalarsınız. Aynı benim arkamda görmüş olduğunuz kapıdaki gibi, o da ceviz mesela. Cevizin üzerine bu tür ürünleri kullandığınız zaman sadece biraz daha kendi rengini ortaya çıkaracak ürünlerdir. Bizim Doğal ahşap yağlarında ise ekstra bir özellik şu var. Kendi renginin haricinde farklı efektler de uygulayabilmeniz. Onların en başında da böyle farklı farklı renkler geliyor. Mesela ham hali bu. Bizim bu hafif açık ceviz demiş olduğumuz dark oak diye bir renk bu. Bu dark oak rengini verdiğimiz renklendirici kullanmış olduğumuz yağ. Örneğin burada da yine meşe ağacının üzerine uygulamış olduğumuz chocolate diye bir renk var. Bunların birçok çeşidi var. Zaten ben masamızda da burada çok daha farklı bir renk uygulaması yapacağım. Dolayısıyla sizin piyasadan bulabileceğiniz hem kenevir hem de tik yağları, aynı zamanda da doğal ahşap yağları vardır. Bunlar da farklı farklı fiyatlarda. En ekonomiklerinden biri tik yağıdır. Tik yağında her markada farklı farklı şeyler gösterebilir ama yaklaşık olarak litresi 20-30 TL civarında. Bizim kullanmış olduğumuz ürünlerin litresi ise yaklaşık olarak 400 liradan başlayan fiyatlarda ve gerçekten pahalı bir ürün ama koruyuculuğu ve renk vermesinden dolayı bu paraya gerçekten değer. Ama siz tabii ki bir ürün yaptınız, onu bu şekilde yağlayacağınız zaman illa 1 litrelik almanıza gerek yok. Onların küçük küçük boylarda olanları da satılıyor. Onlardan temin edip yapmış olduğunuz ahşap işlerinizi çok güzel bir şekilde yağlayabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Burada ilk önce işe başlamadan önce bu başka bazı firmalarda oluyor, bazılarında olmuyor. Ben sertleştirici ve yağ karıştıracağım. Bunlar da genellikle kullanım kılavuzunu okuyunuz. Bizim ürünlerimizde 1 birim sertleştirici, 3 birim renklendirici ve yağ kullanıyoruz. İkisini karıştırdıktan sonra uygulamaya başlıyoruz ve uygulayacağınız yüzeyin kesinlikle güzel bir şekilde zımparalanmış olması sizin için daha iyi olur. Çünkü bunlar zımparalanmış yüzeylerde daha çok az yağ daha çok alanı yağlama imkanı sağlayan malzemeler. Az önce bahsettiğim gibi ilk önce kalın zımparayla bir zımpara geçmem gerekiyor. Ondan sonra da inceyle geçeceğim. Masamızın yüzeyini pürüzsüz bir hale getirdikten sonra da yağlama işlemine başlayacağım. Şimdi zımparalamaya başlayayım isterseniz. Hemen yağa geçiyoruz. Evet, tozu dumana da kattık. Şimdi Cemal'cim gel istersen ben şu yağ karışımını göstereyim. İlk önce pigmentli, renklendiricili ahşap yağımız. Bu da sertleştiricimiz. 3'te 1 oranında sertleştiricimizi ekliyoruz. Ondan sonra bunu herhangi bir çubuk yardımıyla böyle karıştırıyoruz. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz bunu iyicene şöyle.
Karıştırdıktan sonra uygulamaya geçeceğim. En güzel yeri de zaten burası. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Bu göstermiş olduğum ahşap yağını ben spatula ile süreceğim. Bunun nedeni de şu. Şöyle izah edeyim size. Düşsün onlar. Bu büyük yüzeylerde dilerseniz rulo kullanabilirsiniz. Bunun haricinde atıyorum böyle bir yüzey yağlayacaksınız. O zaman spatulayı zaten kullanamazsınız. Spatula ne yapar? Akıtır. Dolayısıyla bunu bu tür yerlerde ruloyla sürebilirsiniz. Ama böyle yatık yüzeylerde spatula hem daha güzel yayar hem daha az yağ harcar. Onun için ben şimdi spatulayı tercih edeceğim. Hazır mıyız? Harika bir renk çıkacağını umut ediyorum. Çünkü daha önce bu yağı bir defa kullandım. Fakat dış budak ağacında ilk defa kullanıyorum. Bu arada masamızda dış budak ağacından yapılmış 4 parçadan oluşan bir masa. Ayaklarını da yine dış budak ağacından yaptık. Harika bir ayak oldu. Umarım beğenirsiniz. Buradan başlıyorum, dökeceğim. Daha sonra bunu güzelce spatula ile yayacağım. Evet, gördüğünüz gibi şu anda ahşap yayma işlemini tamamladım. Bundan sonraki işlemimiz az önce bahsetmiş olduğum cila bezi kullanarak üzerindeki fazlalıkları alıp daha sonra da kenarlarını yağlamak olacak. Burada kenarlarında rulo kullanıyorum. Çünkü spatula ile o kısımları süremem. Onun için rulo kullanıyoruz.
Evet, sizi bu harika dokuyla baş başa bırakmadan önce bu konuyla ilgili veya merak ettiğiniz herhangi bir konuyla alakalı, ahşapla alakalı olarak bütün sorularınızı isterseniz aşağıda paylaştığım Instagram hesabımızdan, dilerseniz de bu videonun sonuna, nefes nefese kaldım. Bu videonun sonuna sorularınızı sorabilirsiniz. Ben onları keyifle yanıtlayacağım. Gerçekten yoruldum. Kısa bir işlem gibi görünüyor ama tabii arada makasladığımız yerler de var. Yani sonuç olarak ortaya çok güzel bir şey çıktı. Dış budak ağacında kullanmış olduğum hafif gri efektli bir yağla ortaya çıkan sonuç bu. Görüşmek üzere, hoşça kalın.